Doğan olsa.
Ananı yok.
Bu M4'ün içindeki mermileri aldınız mı?
He.
Almışsınızdır. Yam yam gibisiniz.
Watch out!
Okey.
Kuzen kuzen. Park ediyorum park.
Ben bu araçların yakıtını fullleyeceğim beyler. Araç yakıtlarını fullleyeceğim.
Tamam böyle iyi.
Herkesin deposuna bir tanesi aldım.
Beyler nak attık mı direkt giriyoruz. Direkt nak at direkt oynuyoruz. Duydun mu beni?
Ne katarsak gireriz lan oraya.
Aynen. Ben açık gösteriyorum.
Ben senin araca da basıyorum canım yakıt.
Abartma kanka. Aa, arkadan araç gidiyor. Tepeden tepeden araç gidiyor. Tepe. Rota iniyor rota iniyor.
Hep öl.
Watch out!
Bu kaya da var, bu kaya da var.
Beyler oraya çatışırlarsa gireriz. Biri daha geliyor.
Watch out!
Kaya da var. Bu kayaya dikkat edin, araçlı çıkmadıysa orada.
Marked a location.
Evden nak falan olursa oynarız ha beyler.
Boşuna mermi harcamayın ya.
Dörtlerdik de biraz daha.
Evden ne katarsak yamina gider dörtleriz beyler bombalarına.
Oy tepenin canı bir, tepenin canı bir.
Watch out!
Tepe canı bir. Ay direkt bana sıkıyor.
Sesi var tepene. Tepenak.
Tepe iki nak, tepe iki nak.
Aa çalamadınız mı oğlum?
Oğlum. Oğlum tepe iki nak.
E benim kili çaldı.
Bir kili de ben aldım. Doğan bir kili de ben çaldım bunlardan.
Biliyorum biliyorum gördüm. O benimkini çaldı kanka.
Onlar fight'tı galiba ha. Doğan ne
Evet evet oraya bir
Tepe fight'ta
yapalım biliyor musun? Şu
kafa gidiyor.
ya evdeyiz.
tepenin oradan vurarak ilerlesek nasıl olur?
Tepe fight'ta.
Tepeyi vurarak ilerlesek nasıl olur tepenin tepesinden? Okey misiniz?
Ege bize bir yerden başka yerden kanka gelir bak şura gelir.
Kanka ben çıktılar çıktılar.
Marked a location.
Bize shelter vurur. Bize vurur kanka bir yer orada ya. Harbi diyorsun sana bak yaşadık çok yaşadık.
Watch out! Watch out!
Beyler şura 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 ağaca baksanıza.
Tamam.
Help!
Arka geldi, arka tepe geldi, arka tepe geldi. Kafa geldi. Nice. Nice'sınız oğlum.
Bekle oynama.
Çok iyisiniz oğlum.
Bekle bombadayım oynama. Bombadayım oynama patlatacağım. Görüşürüz.
Helal sen. Arkadaki nakı çaldılar galiba ağaç.
Nice'sınız oğlum.
Help!
Ananı ben nakladım ben nakladım.
Ağacı kim nakladı? Kim?
Doğan bir şey söyleyebilir miyim? Aracı bir tık yanlış koymuşsunuz çünkü geçmiyor buradan.
Tutuyorum tutuyorum tutuyorum. Tutuyorum.
Kitim yok, kitim yok, kitim yok. Sargı döneceğim.
Ananı sikeyim.
Biraz ileri çekeceğim Ege. Biraz ileri çekeceğim.
Baba orası fight'ta ya. Alan dışı bak gelin oraya.
O.
Sol da atıyor. Ege şu buradan her yeri görürüz dostum be.
Aynen aynen. Hiç riske atmayalım. Win'e oynayalım kanka bu maçı. Bir third gelir oraya.
Win değil yani, hedefimiz kill çekmek tabii ki de.
Third party gelir ya.
Tabii beklesenize beyler.
Ama oraya third party ben sokacağım da.
Kanka işte bize de third gelir. Arada kalırız.
Anası.
ALT'ye kapatacak %90.
Var. Şurada araba falan patlamış ha. Aa, araç geçiyor.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Tepemiz geldi. Tepe değil lan şurası. Oradaki evler aynı. Herkes deposunu benzin salmaya çalıştım da
Arka sıkıyor, arka sıkıyor. Sefin arka sıkıyor.
Bir HS batisi var arkadan.
Şu ağaçta ama.
Abi nasıl? Baba 128. Doğan sen niye konuşmuyorsun? Doğan AFK ha. Doğan AFK. Oy ne güzel bir HS koydun lan ona. Alan dışı anlat yaptık gider bunlara benim olsun ona göre. Depo Doğan'a yazsana serisinden.
Alan dışı.
Lan araçları yok onların galiba.
Çavalar alan dışı gelecek galiba. Oğlum şöyle güzelim maçta AFK kalın.
E kanka seni Burada kalsanıza. Burada kalın. Okey, burada kalın. Tepede kalın bir.
Tepede mi kalalım?
Kalın tepede, burası boş. Tamam, burası boş olması çok iyi.
Gelelim mi oraya?
Yavaş yavaş öne doğru sokulacağız. Okey okey, boş zaten. Aa, önüm. Baksana bana.
Çok iyisin. Farklı bir yer sıkıyor.
Okey okey okey.
Geldim geldim delireceğim ya bu adam var ya.
Doğan senin.
Geliyorum oğlum geliyorum. Oğlum geliyorum.
Zaten içindeyiz, gel.
Geliyorum diyorum diyor Doğan seri çık. Bize armı topluyor sanki.
Beyler kulübe iki kişi canları yok. Beyler atlasanız araçlarınıza. Enerjilerinizi fullleyin, atlayın aracınıza. Doğan gelsene canım. Canını fullleyen gelsin peşimden. Kafa gireceğiz ha, ona göre seri gelin. Kafa gireceğiz, seri gelin.
Çok kasıyor lan.
Çok pis kasıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu tepeyi alırsın.
Watch out!
Okey. Kalın kalın orada siz.
İyi.
Ege orada dolu. Gördün oraya gel.
Dolu dolu biliyorum zaten.
Watch out! Watch out!
Ege arka lan onlar oynayacak kanka.
Arka.
Şurada buggy var da.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Nereden vurdu o? Yakın lan o. Ege sen göremiyor musun onu? Sefin bir tanesi sadece.
Yok. Ezmeye gireceğim.
Tamam sakin sakin. Geldim.
Oyna bana gel.
Ezemedim iptal.
Geri geçeyim. Tut beni burada. Çok iyisin Umar.
Arka atıyor saldım özen.
Bomba geldi. Asistmiş. Tamam. Ondan.
Tepeye çıktı, arka tepenin arka tarafı var, oynatmıyor rahat.
Arka arka gelir, arka gelir. Kanka yerimizi iyisi. Daha arkası bize bakıyor. Ne deniyor?
Devam kaldı.
Dur canım burada kalsana. Ezilmedi, adamlar arabanın içine geçtim. Bana support, bana support, bana support.
Bakıyorum, bakıyorum sana. Netledim, netledim, netledim orayı. Tam işaretini attım. Netledim işaretini.
Alan dışı smoke var.
Düşmüyor. Ta orası var tamam.
Alan geliyor.
Beyler biz tepeyi çok iyi tutarız ha.
Oynamamız lazım.
Değil.
Oynamamız lazım.
Yo acele etme acele etme. Alanla beraber bizim yerimiz çok iyi.
Bir sis attım. Şunun dibinden oynayamaz mıyız?
Oynarız oynarız, rahat, rahat oynarız.
Önümüz var lan. Yiyemez.
Çok iyisin.
Doğan dikkat et oraya. Orası çok kötü yer.
Ege Ege. Şunu vur şunu vur.
Çık vur, helalsiniz.
Helal sen. Çabuk çabuk çabuk.
Doğan gördün mü?
Ara. Vurdum Ege ya.
Hep tutman lazım.
Sefin çabuk gel. Sefin düşme düşme düşme. Gel. Sefin tut Sefin tut. Sefin sen vur. Sefin sen vurmayı oyna.
Tamam tamam var, gerek yok smoke.
Umar tut Umar tut. Umar tut.
Kaskım yeleğim kitim hiçbir şeyim kalmadı ama.
Sefin sakın ölme. Nakları çek. Çabuk Sefin.
Kanka birinizi tutacağım, kite döneceğim.
Okey okey okey.
Ya da dur tutayım direkt.
Ben tutuyorum.
Yo tut
Tutayım direkt, tamam.
Tut ayağını tutsana.
direkt tut direkt tut direkt. Sefin kill çeksen artık.
Tuttum tuttum tuttum.
Tamam sakin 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 olun.
Kitteyiz.
Patlatacağım bir.
Önü smokluyorum geçelim.
Sola bakıyorum.
Sol alttan oynayacağım ya ben.
Smoke'um yok. Smoke yok. Nak sol temiz.
Araçla ezmeye girsene. O araçla diğer aracı almadın mı arka tekerlekli?
Kanka aracın tekerleği yok. Aracın tekerleği yok.
Canı bir.
Tamam ses ol. Ses ol, ses ol, ses ol.
Birinizi tutacağım, birinizi tutacağım. Last iki. Umar sürün, Umar sürün, Umar sürün, Umar sürün. Sürün, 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 Umar sürün.
Mermi de saldım.
Umar sürün. İstiyorum Umar, oyna. Umar sürün, Umar sürün oğlum gel.
18, 17.
Umar sollu gel, sollu gel.
Geldim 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 geldim. No problem. 9, 8, 7. Kanka 4'e 2'yiz.
Gördüm, patlatıyorum bekle. Umar bekle, Umar sus, Umar sus.
Sıkıntı yok. 4'e 2'yiz.
Patladı kanka.
1 kaldı. 1 1 1 1 1.
Beni ezdin.
Çok güzel. Elinize bakın.
Evet, haritasını hazırla Bremen.
Pasımızı.
İşte. <laughs> İşte bu.
5, 10, 13, 15, 25.